Az önce sizlere yüz temizleme jelini gösterdim ve yani yaklaşık 5 gün falan oldu kullanıyorum. Yine aynı şekilde aynı markanın krem yüzümü her sabah akşam o jelle yıkadıktan sonra bunu yüzüme sürüyorum. Bunu çok fazla gördüm. Yağlı ve akneye eğilimli ciltler olduğu zaman kullanılan bir ürünmüş. Gerçekten de hani çok duydum ve dermatologların da önerdiği bir ürün olduğunu gördüm ve hemen almaya başladım. Hatırlıyor musunuz ne kadar küçük? Annemin doğum günü için almıştım. Şu an kocaman olmuş. Bu arada biz kahvaltıyı yaptık, yani oraları atladım, çekmeyi unuttum ama.
Ve şeffaf olması sağlanıyor.
Buradaki gecikme puanınızı düşürüyor. İki kere de üç oyuncu gecikme.
Benim bir tane elma sirkesi ve demlenmiş çay ile hazırladığım bir tonik var. Bugün birazcık bakım yapmak istiyorum aslında. Şu şekilde sıktım. Sirke çok sevmeyenler için de açıkçası böyle ne bileyim sevmeyebilirsiniz. Şöyle yavaş yavaş çok bastırmadan hafifçe sirkeyle tonik yapıyorum. Önce cildimi iyicene bir temizliyorum. Bir maske yapmak istiyorum. Size de göstermek istiyorum. Önce malzemeleri göstereyim. Şu şekilde Türk kahvesi var. 1 yemek kaşığı, 1 yemek kaşığı toz şeker ve 1 yemek kaşığı bal koyacağım. Bir de zeytinyağı var. Bunların hepsini karıştıracağız öncelikle.
İyice bunu karıştırıyorum arkadaşlar. Kıvamı ne çok sıvı olacak ne de çok katı olacak. Böyle sürülebilen bir kıvamda olması gerekiyor. İyice şekeri de eritiyorum içindeki. Tamamdır. Maskemizi hazırladık. Şimdi bunu yüzüme iyice uygulayacağım arkadaşlar. Süreceğim bakalım nasıl olacak. Tabii ben parmağımla her zamanki gibi sürüyorum. Dairesel hareketlerle sürmeniz gerekiyor bu arada. Bir de bunu lavaboda yaparsanız daha iyi olur sizin için çünkü dökülüyor. Bunu 10 dakika bekleteceğiz. Benim kullandığım bir ilaç dolayısıyla yüzüm çok fazla kurumaya başladı ve bu beni çok rahatsız ediyor. Özellikle bir de akneli bir cildiniz varsa bence çok fazla bastırmadan yapın. Bir de göz altlarınıza çok getirmemeye özen göstermeniz gerekiyor. İçerisinde zeytinyağı olduğu için gerçekten zeytinyağı hissediyorsunuz, yani harika. Özellikle son zamanlarda çok fazla siyah nokta çıkartıyorum. Biraz kıvamı tam akışkan olmadı. Bal tutucu bir özelliğe sahip burada. Cildim için ayda yılda bir <laughs> maske yapmaya çalışıyorum yani. Bu şekilde çok bastırmadan, içerisinde şeker olduğu için bastırmadan uyguladım cildime, gördüğünüz gibi her yerine. Böyle maskelerle ilgili yorumlarınızı da bekliyorum. Yani sizce yapan oluyor mu? İlla ki yani herkes yapıyordur bu tür maskeleri. Evet, sonuçta kimyasal bir ürün yok içerisinde. Dudağıma iyice böyle bastırabilirim yani sıkıntı olacağını düşünüyorum. Renk geldi dudağıma. Bu maskenin videosunu izlediğimde göz çevresine çok getirmemeniz gerektiğini söyleniyor. Onun nedenini bilen var mı bu arada? Onu lütfen bilenler varsa yazsınlar. Şimdi bunu sürdüm ya. 10 dakika bekleyeceğim. Daha sonra bol suyla iyice yıkayacağım. Güneş koruyucunuzu mutlaka sürmeniz gerekiyor. Bu şekilde çok bastırmadan dairesel hareketlerle uyguluyorsunuz. 10 dakika bekliyorsunuz ve daha sonra da bol suyla yıkıyorsunuz arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi artık yavaştan ben 10 dakika süre tutuyorum ve 10 dakika sonra yüzümü yıkamaya geçeceğim. Bunu beklerken sıkıldım. Size bir şeyler göstereyim. Şöyle şimdilik bir tanesini göstereyim. Bundan Eğitim Bilimleri kitabı Dijital Hoca Akademi'den aldım. Öğrenme Psikolojisi ve diğer eğitim kitapları da dahil. Yedili denemeden aldım arkadaşlar. Eğitim Bilimleri denemesi. Bana coğrafya hocam önermişti zaten bunu. Bunlar var. Deneme zaten Allah'ın emri yani çözmemiz gerekiyor.
A few moments later.
Şöyle 10 dakika beklettim arkadaşlar. Saçımı toplarken zorlandım çünkü yüzüme yapıştı bir ara saçım. Ama bayağı dağınık. Şimdi yüzümü bol suyla şu öndekileri atıp bol suyla yüzümü yıkayacağım güzelce. Daha sonra da işte bakalım Nasıl bir şey olacak yani çok merak ediyorum. İnşallah yüzüme ters tepki vermez de bir şey olmaz. Şu detayı unutmamanız gerekiyor. Zeytinyağı olduğu için içerisinde bakın hala bir yağlı his var ve şu an çok belli olmasa da yüzüm birazcık kahveden dolayı da koyu renkte. Temizleme jeli kullanacağım. İyice köpürteceğim ki bununla arındırmak istiyorum. Acaba şunu mu kullansam bilmiyorum şu an. Ama bunu kullanacağım yine. La Roche-Posay'ın sabah da bahsetmiştim sizlere. Bunu her sabah ve her akşam yüzüme iyice yıkıyorum. Böyle iyice bastırmadan yüzüme dairesel hareketler yaparak kullanıyorum. Tabii ki doymadım arkadaşlar cildime bir şey sürmekten. Suyum var. Güllü su. Şöyle iyice çok bastırmayın. Pamuk cilde gerçekten çok bastırdığın zaman çiziyor zaten. Faydası olmuştur illaki. Yani. Çünkü mesela normalde hani bazen şöyle pürüzlük gelir ya elinize. O gitti. Şimdi bir de Nivea'nın şu şeftalili dudak balmını sürüyorum. Siz de eğer yaparsanız bu maskeyi lütfen yazın yorumlara nasıl bir şey yaptığınızı merak ediyorum. Yorumlarınızı da bekliyorum. Size de göstermek istedim. Şöyle bir tane ders çalışma videosu çekmiştim. Neye çalışıyorum, işte nasıl çalışıyorum programım gibisinden. Fakat videoyu Şubat ayında çekmiştim. Editlemesini yani daha yeni yap. Bu videom 16 dakika sürdü. Bunu ne zaman yayınlayacağım konusunda hiçbir fikrim yok. Deniz Butik'te çok güzel elbiseler buldum. Onları göz gezdiriyorum böyle. Ben şimdi bayağı bu videoyu editledim. Video 21 dakika oldu. Ne yapacağım bilmiyorum. Hiç bu kadar uzun videom olmamıştı. Biraz sohbet ettiğimde bir video oldu gerçekten. Bakalım beğenecek misiniz? Annem kendi elleriyle simit yapmış. Çayla beraber simit. Keyif.